Arkadaşlar merhaba. Epson cihazlarda güçlü temizliği yapabilmeniz için önce cihazı kapatıyoruz. Daha sonra soru işareti olan düğmeye basılı tutuyoruz. Arkasından da açma kapama düğmesine basılı tutuyoruz. Güçlü temizlemeyi çalıştırsın mı diyerekten bir soru geldi karşımıza. Tankta en az üçte bir dolu olması gerekiyormuş. Tankımız oldukça dolu. Buradan OK tuşuna bastığımızda direkt otomatikman güçlü temizleme işlemine geçiyoruz. Güçlü temizleme işlemini bitirdikten sonra bize bir adet görüntü vermesi için onay vereceğiz. Evet. Ortalama yedi dakika sürecek diyor. Bekliyoruz. Ben şimdilik videoyu durduracağım. Bittiğinde tekrar başlatacağım. Evet, bitirdi. OK diyoruz. Nozul kontrolünü bir yapalım bakalım. Evet. Yine basmadı. Büyük bir ihtimal kafalarda sorun var. Bundan sonrasında mekanik onarıma geçeceğiz. Mecburen. Umarım arızayı çözebiliriz ve cihaz çöp olmaktan kurtulur. Görüşmek üzere.